Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Amin. Rabbim sinemizi, ufkumuzu, kalbimizi hakka açık eylesin. Hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan sakınmayı hepimize nasibi müyesser eylesin. Değerli dostlar, kaldığımız yer İmam Nevevi Rahimahullah'ın Riyazu Salihin adlı eserden en son 326 numaralı hadiste kalmışız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve an Zeynep el-Thakife İmraat Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anhu. Hazreti Abdullah İbni Mesud'un hanımı Zeynep annemizden rivayetle ve anha, Allah onlardan razı olsun ikisinden de, kocasından da kendisinden de, kalet dediler ki Zeynep annemiz, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle dedi. Tasaddakna ya ma'şeren nisa, ey kadınlar tasadduk edin. Allah'ın size verdiği nimetlerden, rızıklardan verin, dağıtın, sadaka verin. وَلَوْ مِنْ حُلِّيِّكُنَّ, velev ki takılarınızdan olsun. Yani günlük kullandığınız takılardan da olsun. Eğer belli bir miktarı oluşturmuşsa, bol, bereketliyse, nisap miktarını doldurduysa zaten şeyini veriyoruz. Hani zekatını da veriyoruz. Ama onun dışında günlük kullandıklarımızdan da, yani Allah bize bu kadar nimet verdi, bunun karşılığında da sadaka verin. Mealinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sadakayı teşvike emrini duyunca kalet, kendisi anlatıyor yine. Efendimizin bu sözünü duyunca kalet kendisi anlatıyor. Dedi ki Fereca'tu ila Abdullah bin Mes'ud. Döndüm. Yani bu emri aldıktan sonra kocamın yanına döndüm. Kocası Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu. Fekultu lehu. Ona dedim ki inneke raculun hafifun zatil yed. Ey Abdullah, maalesef senin nakdi, maddi durumun zayıf. Yani elin biraz darda, zayıfta. Ve inne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kad emerana bis sadakati. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu arada bize sadaka vermeyi emretti. Fe'tihi fes'elhu. Bir git Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına şunu sor bakayım dedi kocasına Zeynep annemiz. Ne soracakmış? Fe in kâne zâlike yuzzi'u anni, yani Ben hani sana vermem doğru olur mu şeklinde Peygamber Efendimiz'e bir sorar mısın diye soruyor. Ve illa saraftuha ila gayrikum. Yani size vermektense başkalarına vermek zorunda kalacağım bu sefer. Eğer Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uygun görürse size vereceğim. Mealinde kocasına bunu danıştı. Fekale Abdullah bel ihtihi enti. Bilakis sen kendin git. Peygamber Efendimiz'e bu durumu bir sor dedi yani. Kendin sor dedi. Abdullah İbni Mesud eşine Zeynep annemize. Fentalaktı diyor ve ben de yola çıktım diyor Zeynep annemiz. Feiza imraatun minel ansari bi babi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Gittim baktım ki aynı benimle aynı dertte, aynı efendim meseleden muzdarip bir hanım daha var. Ensardan bir hanım daha var. O da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kapısında bekliyorlar. Haceti hacetuha. Dertlerimiz aynı. Sorunlarımız aynı. Ve kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kad ulqiyet aleyhi el mehabete. Biz öyle bir günde gittik ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam maşallah heybeti yerinde o gün efendim. Feharace aleyna Bilal. Bilal, Hazreti Bilal radıyallahu anhu kapıya çıktı yanımıza, dedi ki fekulna lehu, biz ona dedik ki İ'ti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a git. Fehbirhu, ona haber ver. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haber ver. Enne imra'atayne bil babi tes'elanike. Ya Resulallah, iki tane hanım kapıdalar, size soru sormak istiyorlar diye Peygamber Efendimiz'e haber ver diye Hazreti Bilal'e söylüyorlar. Zeynep annemiz ve diğer hanım sahabi. Etuczi'u sadakatu anhuma, bu iki bayandan sadaka caiz mi? Ala ezvacihima, kocalarına vermeleri caiz mi diye sor bakalım. Ve ala eytam, ve yetimlere, fi hucurihima, kendi himayeleri altında olan yetimlere de vermeleri caiz mi bu sadakada diye sormasını istiyorlar Hazreti Bilal Habeşi'den. Ve la tuhbirhu men nahnu. Sakın bizim kim olduğumuzu söyleme diyor Hazreti Zeynep annemiz Bilal Habeşi'ye. Fedehale Bilal ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Bilal Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yanına gitti. Fese'elehu ve bu soruyu sordu. Fekale lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sordu. Men huma? Onlar kimler diye sordu. Kale imraatu minel ansar. Dedi ki Ensardan bir kadın. Ve Zeynebu.
Ve Zeynep annemiz dedi. Zeynep ama Zeynep dedi sadece. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz de sordu. Eyyül zeyanib hiye. O Zeynep'lerden hangisi? O Zeynep. Zeynep'in çoğulu burada Zeyanib. Hangi Zeynep diye sordu tekrar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kâle imraatu Abdillah. Abdullah İbni Mesud'un hanımı Zeynep dedi bu sefer. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani yeri geliyor adamına göre şey veriyor. Fetva veriyor, adamına göre ibadet veriyor, adamına göre zikir veriyor. Yani bünyeye göre tabiri caizse. Burada da soruyor. Yani kim, kim, kim? Sormasının şeyi bu. Nokta atışı yapacak Aleyhisselatü Vesselam. Lehuma ecran. Git onlara de ki ikisine de iki ecir vardır. Nasıl iki ecir? Ecrul karabeti. Bir, yakınlık, akrabaya gözettikleri için ecir vardır, sevap vardır. Ve ecrul sadakat ve sadaka sevabı da vardır. İki çeşit sevap kazanacaklar. Yani kocalarına, yakınlarına, elleri altındaki yetimlere, gözettikleri, korudukları yetimlere vermek de hem akraba yakınlık sevabı alacaklar hem de sadaka sevabı alacaklar. Bu arada bir şey daha gözüme ilişti, dikkatimi çekti. Daha önce okuduğumuz hadislerde şöyle bir şey vardır. Yani erkek ailesini geçindirmekle sorumlu, mükellef olmasına rağmen efendim eşine, çocuğuna, himayesi altındaki yetimlere, efendim baktığı insanlara verdiğinden dolayı da kendisine sadaka sevabı yazılır diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir müjdeleri vardı. Burada da tam tersi de olabiliyor. Yani hanım da eğer varlıklıysa, beyefendi zayıfsa, maddi gücü zayıfsa o da verdiğinde o da aynı sevabı alıyor. Bir, yakınlık sevabı alıyor. İki, sadaka sevabı alıyor. Her türlü sevabı efendim kapıyorlar. Başka bir rivayete geçtik. 327 numaralı hadis-i şerifteyiz. Ve an Ebi Sufyan Sahr bin Harb radıyallahu anhu. Ebu Sufyan, şu bildiğimiz meşhur Ebu Sufyan, Mekkeli, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocukluk arkadaşlarından, belki Efendimiz'den biraz yaşça da büyük, efendim 565 yanlış hatırlamıyorsam 565 doğumlu, Efendimiz 571 doğumlu. Yani yaşları birbirine yakın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Ebu Bekir Sıddık Efendimiz arasında sadece 2 yaş var. Onlar da çocukluk arkadaşı. Bunlar birbirlerini çocukluktan beri tanıyorlar. Aslında birbirinden çok eminler ama Ebu Süfyan Mekke'nin başına aniden getirilince babasından sonra biraz bocalamıştı. O yüzden Mekke'nin fethinde hiç tereddütsüz Mekke daha teslim olmadan gidip kendisi teslim olmuştu. Müslüman olmuştu. Bundan dolayı da bayağı ailesinden efendim zılgıt yemişti ama ilk Müslüman olanlardandı. Daha sonra Bu Ebu Sufyan Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın elçiliğini yapıyor. Nereye gidiyor? Bizans'a gidiyor. Herakl'a gidiyor. Şimdi oraya geldik. Ve an Ebi Sufyan Sahr bin Harb radıyallahu anhu fi hadisi tavil. Uzunca bir hadis var. Oradan sadece bir bölümü burada aktarmışlar hadiste. Fi kıssati Herakl. Herakl kıssasındaki efendim uzun rivayetten kesinti burada. Enne Herakl kâle li Ebi Sufyan. Bizans'ın başındaki Herakl dedi ki Ebu Sufyan'a فَمَاذَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ. Sizin peygamberiniz size ne emrediyor? Ne istiyor sizden? Bakıyor yani bu adam madde mi istiyor, maddi mi istiyor, başka bir şey mi istiyor, makam mı istiyor diye. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, yani Peygamber Efendimiz'i kastederek ne istediğini soruyor. Kale Ebu Süfyan da buyurdu ki kultu, dedim ki ona yekulu Abdullah yekulu u'budullah vahdehu. Sadece Allah'a kulluk edin diyor. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sadece Allah'a kulluk edin dediğini aktarıyor. Bir. Ve la tuşriku bihi şeyen. Sakın Allah'a bir şey ortak koşmayın. İki. Ve truku ma yekulu abaukum. Sizden önceki babalarınızın söylediklerini terk edin artık. Yani artık hüküm Allah'ın hükmü. Yani putlara tapanların hükmü geçersiz diye. Ve ye'muruna bis salati ve bize namazı emrediyor. Ve sıdkı doğruluğu emrediyor. Vel afafi ve hani varlıkta yoklukta kendimizi böyle hani fakir olduğumuzda fakirliğimizi çok böyle ortaya dökmemeyi ve sıleti ve akrabaya sıla-i rahim yapmayı emretti diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam emirlerini Hirakl'a saydı. Bunları anlattı. Efendim bir hadis daha okuyalım ve bitirelim bugün için inşallah. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu, okuduğum hadislerden bir tanesi uzundu. Bu da orta uzunlukta şimdi okuyacağım hadiste. Onun için süremiz de doluyor. Özetleyelim inşallah. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayetle kâle lemma nezelet hazil ayet. Ne zaman ki şu ayet-i kerime indi. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve enzir aşiretekel akrabin. Yakın akrabalarına, aşiretindeki, kabilendeki efendim akrabalarına uyar, korkut, uyar ayeti nazil olduğunda Da'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş'en. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam Kureyşli akrabalarını topladı, çağırdı. Feştema'u ve toplandılar. Fe'amme ve hassa. Genelleme yaparak, Allah Resulü aleyhisselatü vesselam genelleme yaparak ve özel isim sayarak, tek tek isim sayarak konuştu Efendimiz aleyhisselatü vesselam. Ve kal ve şöyle buyurdu. Ya beni Abdüşems, ey Abdüşems oğulları. Ya beni Ka'b bin Lu'ey, ey Ka'b bin Lu'ey ve akrabaları. Enkizu enfusekum minen nar. Kendinizi ateşten koruyun, kurtarın. Ya beni Murra İbni Ka'b, Murra bin Ka'b oğulları. Enkizu enfusekum minen nar. Kendinizi ateşten koruyun, kurtarın. Ya beni Abdümenaf, ey Abdümenaf oğulları. Enkizu enfusekum minen nar. Kendinizi ateşten koruyun, kurtarın. Ya beni Haşim, ey Haşim oğulları. Enkizu enfusekum minen nar. Kendinizi ateşten koruyun ve kurtarın. Ya beni Abdülmuttalip, ey Abdülmuttalip oğulları. Kendinizi ateşten, enkizu enfusekum minen nar. Kendinizi ateşten koruyun, kurtarın. Ya Fatımetu, ey kızım Fatıma. Enkizi nefseki minen nar. Kendini ateşten koru ya Fatıma. Bakın baba şefkatini görüyor musunuz? Fe inni la emliku lekum minallahi şey'en. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kızına bu sözü söylediğini biliyoruz da direkt olarak söylemediğini, yani toplulukla beraber söylediğini ilk defa görüyorum ben burada. Hazreti Fatıma annemize de orada özel söylüyor. Mesela Abdümenaf oğulları, Abdülmuttalip oğulları derken bir de özele indirip kızını da uyarıyor. Onları uyarıp kendi kızına, ailesine uyarmamazlık da yapmıyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Fe inni la emliku lekum minallahi şey'a. Ben sizden hiçbirinize, kızım da olsa, size karşı, size Rabbimin yanında sizin için hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey elde edemem. Ancak Allah bana müsaade ederse, izin verirse, hani menzellezi yeşfe'u indehu illa bizni. Allah katında kim kime şefaat edebilir Allah izin vermezse. Gayre enne lekum rahimen. Yalnız şu var ki sizle benim aramda bir akrabalık var. Se ebulluha bi bilaliha. Bunun da hakkını vermeye çalışacağım. Yani bu akrabalığı gözeteceğim. Bundan öteye benim sizin için yapabileceğim, kızım da olsa yapabileceğim bir şey yok diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Ankizu enfusekum minennar. Enkiz nefseke minennar ya Behçet. Öyle diyeceğiz. Herkes kendine söylesin bunu.
Herkes kendine desin ki kendini ateşten koru ya Behçet diyeceğiz. Ondan sonra aileni koru ya Behçet diyeceğiz. Ya da herkes işte kendi nefsine söylesin bunu. Geceniz hayra kalsın. Allah hepinizden razı olsun ebeden ve daimen. Sizi emanetleri zayi etmeyen Rabbime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.